Trikotilomani yani kıl koparması, e, kirpik, bıyık, saç, sakal, e, bunları sürekli yoluyorsun. E, ve elinde de değil. Artık e, bıktın da ve e, kaşlarını e, aslında neredeyse e, tümüyle e, yolmuşsun. Artık kaşların e, yok. E, insanlara e, tırnak içinde bir kaş göstermek istiyorsun ve belki de biraz boyalamışsın artık. E, saçında artık kellikler oluştu. İ- iyice yarıklar oluştu. Yaralar oluştu. E, kirpiklerinde de artık az kaldı ve bununla beraber yine tırnak da yiyorsun. Tırnak yemelerin de var ve bu ellerine müdahale edemiyorsun bir türlü. Artık e, bir dur demenin zamanı gelmedi mi? Ben her zaman için yanındayım. Her zaman için desteğe hazırım. Gel artık seni bu e, süreçten kurtaralım.